Herkese selamlar arkadaşlar. Yeni bir video ile tekrar karşınızdayım. Bu dersimizde de e, şöyle bir şey yapacağız. Bir önceki dersimizde hatırlarsanız işte sağa doğru üç tane, yukarı doğru üç tane, tekrar sağa doğru üç tane ve yukarı doğru üç tane diyerek kendi işimizi aslında zorlaştık ve hedeflediğimiz sağ üst köşeye tam olarak ulaşmayı başaramadık. Ama bu dersimizde bazı blokları çok basit bir şekilde nasıl sonsuza kadar kullanmayı sağlarız bunu bas, bundan bahsedeceğim sizlere. Öncelikle gelin hemen artı butonuna bir kere basalım. Arkasından projemin açılmasını bekliyorum. Şimdi buradan kendimize uygun bir arka plan seçmeliyiz. Artıya bastım, pardon. Üst taraftaki arka plan değiştirme butonuna bir kere bastım. Şimdi buradan istediğimiz bir şeyi seçebiliriz. Şöyle e, yol olursa daha güzel olur. City'yi seçtim. Bakın kedim de burada. Şimdi normalde ne yapıyordum? Kodlarım başlamadan önce kendime şöyle bir e, olay yapıyordum. Sarı blokları da ekleyerek karakterimin başlangıç komutunu belirliyordum. Hemen geldim. Buradan sarı bloğumu aldım. Bakın gene arka plan yüklemede problem oldu bende. Sizde olmayacaktır diye düşünüyorum. Çünkü ben çok fazla kez silip yükledim. Muhtemelen Scratch'imde bir problem oldu. Hemen buradan yeşil bayrağımı ekledim. Şimdi gelin hareket bloklarımızı ekleyelim. Sadece sağa doğru git ok bloğunu, ok işaretini bir kere koydum. Bir, bakın rakamı da değiştirmiyorum. Şimdi yapacağımız şey kırmızı bloklara gitmek. Kırmızı bloklara geldim. Ve bakın burada iki tane blok var. Buradaki blok komutun bittiğini söylüyor. Sarı aslında başlamak, kırmızı bitirmek oluyor ama kırmızıyı kullanmasak da aslında komutlar duruyor. Burada bir de ekstradan bakın şuradaki kod bloğu var. İçinde böyle iç içe geçmiş şöyle bir ok işareti var. Bu ok işaretini de gelip mavinin yanına koyarsam bakın gelin bir çalıştıralım. Ne işe yarıyor görelim. Bakın bastım. Ne oldu? Kod bloğum bir kere çalışıyor. Sonra aslında bitmesi gerekirken kendinden sonra gelen kırmızı bloğa giderek ne yapması gerektiğini ya da nasıl çalışması gerektiğini söylüyor ve kırmızı blok diyor ki tekrar git en başa. Tekrar çalışıyor. Tekrar kırmızıya gidiyor. Ve kırmızı diyor ki en başa git. Mavi tekrar kırmızıya geliyor. Kırmızı diyor ki en başa git. Sürekli böyle sonsuza kadar biz durdurana kadar dönecek arkadaşlar bu. Tekrar bakın geldim. Sağ üst taraftaki e, sahnenin üst tarafındaki kırmızı butona bir kere bastım. Ekranı şöyle tam ekran yapayım. Bakın tekrar play'e bastım. Ne oldu? Karakteri ben durdurana kadar artık sonsuza kadar gidecek. Hemen bakın tekrar şöyle küçülttüm ve tam ekran yaptım. Pardon, durdurdum. Bu hemen dersimizi şuradan Ee, bu yanlış hatırlamıyorsam dördüncü dersimiz. Şöyle dördüncü ders diye kaydettim. Bakın şimdi yapacağımız şey şu. Ev tuşuna bastım. Ana ekrana döndüm. Bir önceki yani üçüncü derse geri giriyorum arkadaşlar. Burada amaç neydi? Kedimizi şuraya getirmekti. Bunu buraya koydum. Şöyle. Ve sonra bakın tekrar en başa. Şunlar fark ettiyseniz birbirleriyle aynı bloklar. Yani sürekli birbirini tekrar eden iki blok var. O yüzden şunları aldım, çöpe attım. Kırmızı bloğa tıkladım ve buradan aldım. Dedim ki sonsuza kadar çalış. Yeşile bastım. Bakın ne oldu? Böylece istediğim hedefe sayıları birazcık arttırmam gerekiyor ama karakterim artık şunu yapıyor arkadaşlar. Sonsuza kadar sürekli olarak bu ekranda dönecek. Tekrar yeşil bayrağa bastım. Sayıyı birer tane arttırdım bu arada. Çünkü tam istediğim yere gitmiyordu. Evet, şu an geldi. Güzel. Ve sürekli bakın ne yapıyor? Ekranda böyle kendi kendine geziyor. Ta ki ben sağ üst taraftaki kırmızı butona basana kadar. Buna bastığım an itibariyle kodum duracak. Ve tekrar gelip buradaki yeşil bayrağın yanındaki mavi ve beyazlı ok işareti yani yuvarlak butona bir kere basarsam da kedim ilk başlangıç noktasına dönmüş olacak. Bu sayede sürekli olarak çalışmasını istediğiniz bir karakter ya da sürekli olarak çalışmasını istediğiniz bir kod varsa onun sonuna bu kırmızı bloğu ekleyerek sonsuza kadar çalışmasını sağlayabilirsiniz. Evet, böylece bu dersimizde tamamlamış olduk. Buraya kadar izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sonraki derslerimizde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın arkadaşlar.